Here is your thirty line single paragraph dramatic story for Ceylan konaktan kaçtı, sonsuza dek. Kuma otuz sekizinci Bölüm. Ceylan o gece konağın karanlık koridorlarında ayak seslerini bile duymamaya çalışarak ilerlerken kalbi kaburgalarına vuruyor, her nefesi bir veda gibi içini yakıyordu. Yıllardır içinde büyüyen esaret duygusu artık taşmış, kaçmaktan başka şansı kalmamıştı ve ardında bıraktığı kapıların her biri ona acı bir hatırayı fısıldıyordu. Emir'in gölgesi ise sanki duvarlardan süzülerek onu izliyor gibiydi. Ne kadar uzaklaşsa da nefesi ensesinde hissediyordu. Yağmurun bastırmasıyla birlikte bahçeye koştuğunda ıslanan toprağın kokusu ona özgürlüğün ilk işaretini vermiş, rüzgar yüzüne çarpıp, "Git," diye fısıldarcasına esmişti. Fakat kapının kilidini açmak için titreyen elleri o kadar güçsüzdü ki anahtar bir an elinden kayıp çamura gömülmüş, panikle yere diz çöküp ararken gözleri dolmuş, içinde, "Burada öleceksin," diyen o iç sesle savaşmak zorunda kalmıştı. Sonunda anahtarı bulup kapıyı açtığında dışarıdaki karanlık ona korkutucu değil, bir anne gibi koruyucu görünmüş, sokak lambalarının titrek ışığında koşmaya başladığında ayakkabılarının sesi boş yollara çarpıp yankılanmış, her adımı ona geçmişte yaşadığı her acının intikamı gibi gelmişti. Şehir uykudaydı ama Ceylan'ın kalbi uyanıktı. Kaçışının bedelini bilen bir savaşçı gibi nefes nefese ilerliyor, gözleri sürekli arkasına kayarak Emir'in arabasının farlarının bir anda belirmesinden korkuyordu. Ancak kimse yoktu, kimse onu durdurmuyordu. İlk kez kader bile onun önüne engel koymamış gibiydi. Köprüye vardığında ay ışığı suya vuruyor, ona, "Artık özgürsün," diye parlıyordu. Ceylan ellerini korkuluğa koyup derin bir nefes aldı. Geçmişin tüm zincirlerini arkasına bırakmak için gözlerini kapadı ve kendi kendine, "Bitti," dedi. Duyduğu tek ses ise uzaklardan gelen trenin uğultusuydu. Hayat ona yeni bir yol sunuyordu. O da koşarak o yola atıldı çünkü bu kez kaçmıyordu. Bu kez kendi kaderini geri alıyordu ve bir daha asla, ama asla o konağa dönmeyeceğine yemin ederek karanlığın içine kararlı adımlarla yürüdü, sonsuza dek.